Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Bakara suresinden yüz yirmi dört yüz yirmi altıncı ayetleri değerlendireceğiz. Allahu Teala burada şöyle buyuruyor. Ve izibtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin. Hatırlayın o zamanı ki Rabbi İbrahim'i bir takım kelimelerle müptela kılmıştı, imtihana tabi tutmuştu. Feetemmehun, o da bunları tamamladı. Burada Hazreti İbrahim'in de bir imtihanından söz ediliyor. Şu dünya darul iptila. Allahu Teala bütün insanları dünyada imtihana tabi tutuyor. Bizler şu anda sınavdayız. Bütün insanlar e, imtihanda. Peygamberler de buna dahil olmuşlar. Dolayısıyla her ne kadar peygamberlik vehbi bir şey ise de, Cenab-ı Hakk'ın bir ikramı ise de evvelinde bunun bir imtihanı da var. Allahu ya'lemu haythu yec'alu risalete. Allah risalet görevini kime vereceğini bilendir, en iyi bilendir. Böyle olunca Allahu Teala e, peygamberleri de belli bir elekten geçiriyor tabiri caizse. Onların peygamberliğe liyakatını ortaya koyuyor. Bunun neticesinde onlara peygamberlik görevini veriyor. İşte ayet-i kerimede bunu görmekteyiz. E, Allahu Teala İbrahim'i bir takım kelimelerle imtihan etmişti. Yani bu imtihan ettiği şeyler e, diyelim ki e, Nemrud'a karşı mücadelesi gibi, göklerin ve yerin melekutunu e, görmesi, gösterilmesi gibi, bu gibi durumlar. E, öte yandan peygamberlik kendisine verildikten sonra oğlunu kurban etmekle e, görevlendirilmesi gibi çetin imtihanlar, bütün bu imtihanlardan alnının akıyla gayet başarılı bir şekilde çıkmıştır. Gale inni cailuke linnâsi imame. Hazreti İbrahim bu imtihanlardan başarıyla çıkınca Allahu Teala ona dedi ki ben seni insanlara önder kılacağım. Ayet-i kerimede bu imam ifadesiyle ifade ediliyor. Ben seni insanlara imam yapacağım. İmam önder. Nasıl ki camideki imam herkesin önünde oluyor. Peygamberler de e, imamdırlar, yani önderdirler. Ve e, imam kelimesi Kur'an-ı Kerim'deki kullanımında e, önder anlamında kullanılıyor. Öyle ki Firavun da bir noktada imamdır. Cami imamı değil, İmam-ı Azam gibi o tarzda bir imam değil, önderdir. Kavminin önüne geçmiş, onları ateşe doğru götürmüştür. يَوْمَ نَدْعُ كُلَّ اُنَاسٍ بِاِمَامِهِمْ. O gün biz insanları önderleriyle çağırırız diyor Cenab-ı Hak. Bu manada ehli imanın önderleri başta peygamberlerdir. Ehli küfrün de önderleri Firavun gibi, Nemrut gibi kimselerdir.
Demek ki Allahu Teala Hazreti İbrahim'i bu şekilde bir imam yapıyor ve bir önder kılıyor. Ve seni insanlara önder yapacağım diyor. Gale ve min zürriyeti, bunun üzerine e, Hazreti İbrahim dedi ki Ya Rabbi benim zürriyetimden de önder insanlar getir. Gale la yenalu ahdiz zalimin. Allahu Teala şöyle buyurdu. E, benim ahdime zalim olanlar ulaşamazlar. Yani zalim olanlara ben böyle bir görevi vermem. Yani Allahu Teala senin neslinden peygamber getirmem demedi. E, çünkü onun neslinden çok peygamberler gelecektir. Ama onun neslinde zalim insanlar da olacaktır. Ama o zalim olanlar sırf İbrahim'in neslindendir diye imamete ehil sayılmayacaklardır. Demek ki e, ayet-i kerime bu noktada e, imamete ehil olmanın şartının zulümden uzak olmak, zalimlerden olmamak e, olduğunu bize anlatıyor. Malum e, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a Ebul Enbiya da denilir. Peygamberlerin atası. İşte e, iki oğlu, bir tanesi Hazreti İshak, e, onun neslinden Hazreti Yakup gelmiş. Hazreti Yakup'tan da o nesilden pek çok peygamberler gelmiş. Bir başka oğlu İsmail, Hazreti İsmail'in neslinden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gelmiş. Dolayısıyla e, şu anda Yahudilik, Hristiyanlık ve İslamiyet bu üç dine İbrahimi dinler deniyor. Yani hepsinin Hazreti İbrahim'le alakası var. Bizde nasıl ki İbrahim ismi e, sıkça bulunur, e, Batılılarda da var, Yahudilerde de var. Onlarda Abraham şeklinde bu ifade ediliyor. E, dolayısıyla müşterek olan bir isim. Hazreti İbrahim şu andaki üç semavi dinin tümünde müşterek bir şahsiyet. Ve iz cealna el beyte, biz Kabe'yi kılmıştık. Mesabeten linnâsi, insanların sevap kıldığı, yani sevap bulacakları bir yer kıldık. Ve emne, ve bir emniyet yeri kıldık. Kur'an-ı Kerim'in başka bir yerinde ifade edildiği üzere Kabe yeryüzündeki ilk mabet. Ya doğrudan Hazreti İbrahim zamanında yapıldı veya daha evvelinde Hazreti Adem zamanında yapıldı. Hazreti İbrahim aynı temel üzerine Kabe'yi bina etti, inşa etti. Dolayısıyla e, Allahu Teala orayı ve çevresini mübarek kıldı. Çevresi harem olarak, yani insanların öldürülmesinin haram kılındığı, kendisine hürmet edilen bir yer yaptı. Öyle ki İslamiyet'in öncesinde de e, ta Hazreti İbrahim'in dininin bir devamı niteliğinde insanlar buna riayet ediyorlardı. Öyle ki e, vahşi hayvanlar bile harem dahilinde Masum bir takım hayvanları parçalamıyorlardı. Hüküm itibariyle de öldürülmeyi hak eden bir insan harem bölgesine sığınsa oradan çıkmadıkça veya çıkarılmadıkça ona orada bir ceza uygulanmıyordu. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda işte Kabe emniyetin de bir sembolü olmuştur. Güven içinde olmanın bir sembolü olmuştur ve insanlar orada güven içinde yaşamışlardır. Öte yandan bir sevap yeridir. İşte Hazreti İbrahim döneminde hacla alakalı temeller adeta atılmış ve e, menasikül hac tabir edilen e, haccın bir takım menasiki o dönemde başlatılmış ve insanlar bunu devam ettirmişler. İslamiyet'te de hac İslam'ın beş şartından biri e, yapılmış ve böylece Müslümanlar gönlü orada, her gün namazda oraya yöneliyor ve fırsat bulduğunda, imkan bulduğunda, oraya gitmeye bir yol bulduğunda oraya da gidiyor. İşte e, bu noktadan da Kabe bir sevap yeri. Kabe'ye gidenler e, adeta hayatlarında yeni bir sayfa açılıyor. Eskide hepsinin defterinde muhakkak kara noktalar da var, günahlar da var. Ama oraya gittiklerinde günahları bağışlanıyor. Hayatlarında yeni, temiz, beyaz bir sayfa açılıyor. Hac ibadetini yapmakla çok sevaplar elde ediyorlar. İşte bedenen bir meşakkat var. Mal itibariyle e, epey paraları da gidiyor bu ibadeti yapabilmek için. Ama e, inne ma'al usri yusra, zorlukla beraber kolaylık var. Allahu Teala o zorluk içinde kendilerine pek çok kolaylıklar, pek çok e, manevi feyizler, manevi ilerlemeler nasip ediyor. Ve böylece onlar makamlarını yükseltmiş oluyorlar. وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ İbrahim'e musalla, İbrahim'in makamından bir namazgah edinin. Orayı bir namazgah haline çevirin. Makam-ı İbrahim rivayetlere göre Hazreti İbrahim'in Kabe'yi bina ederken üzerine basmış olduğu taş. Ve günümüzde Makam-ı İbrahim diye burası bilinen bir yerdir. Ve Hazreti İbrahim'in ayak izi şeklinde orada bunun alameti e, bulunmaktadır. Ve orasının bir namazgah edin, edinilmesi ayet-i kerimede emredilmiştir ve yerine de getirilmiştir bu emir. Ve ahidna ila İbrahim ve İsmail'e, ve biz İbrahim ve İsmail'den söz aldık. En tahira beyti, benim beytimi, yani Beytullah, Kabe'yi tertemiz kılın. Lit-taifine, tavaf edenler için, vel akifine, kendini ibadete verenler için, ve rükka, rüküye varanlar, es-sücud, secdeye varanlar için benim Kabe'mi, Beytullah'ı tertemiz yapın.
İşte zaman içerisinde mesela Kabe e, kirletilmiş, putların böyle konulduğu bir yer olmuş. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde bunlardan temizlenmiş. Demek ki Hazreti İbrahim zamanıyla alakalı da oranın tertemiz olması ayet-i kerimede ifade ediliyor. Tabi Kabe aynı zamanda bütün mabetlerin de bir sembolü gibidir. Buradan mabetlerin tertemiz kılınmasına e, ayet-i kerimede bir işaret var diyebiliriz. Yani mescitler, camiler tertemiz olmalı. Orada bir kirlilik, orada nahoş bir görüntü meydana getirilmemeli. Bu noktada milletimizin gerçekten takdire şayan bir durumu var. Camilerimiz genelde pırıl pırıldır, tertemizdir. Özellikle Arap dünyasından gelip de buradaki camilerin pırıl pırıl tertemiz olduğunu gördüklerinde biraz kendileri herhalde dikkat etmediğinden hayranlıklarını ifade ediyorlar. Ve diyorlar ki gerçekten Türkiye'deki camiler bizdekilere göre çok daha pırıl pırıl tertemiz. Bunu itiraf ediyorlar. Burada belki işari bir mana olarak insanın gönlü, kalbi o da bir Kabe gibi adeta. Yunus Emre'nin dediği şekliyle gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı, iki cihan bedbahtı, kim gönül yıkar ise. Yani insanın gönlü doğrudan doğruya e, Cenab-ı Hakk'ın bir tahtı hükmünde ve bir nazargâh-ı ilahi, Allah oralara nazar ediyor. Dolayısıyla insan kalbi de adeta bir Beytullah gibi. Allah orada tecelli ediyor. Bir hadisi kutsi'de Cenab-ı Hak şöyle bildirmiş. Ne gökler ne de yer beni içine almadı. Ama ben mümin kulumun kalbine yerleştim. İşte bir insan kalbiyle Allah'a muhatap olur. Kalbi Allah'a muhabbetle dopdolu olur. O insan kalbini o zaman tertemiz bir hale getirmiş olur. Her türlü şirk putlarından, her türlü günah kirlerinden onu temizlemiş olur. Gönlünü bu şekilde tertemiz yapması gerektiği gibi namaz kılmış olduğu mekanı, mabedi, mescidi yine tertemiz yapması bir esastır. Ayet-i kerimede e, tavaf edenler, kendini ibadete verenler, rükû edenler, secde edenler için beytimi tertemiz kılın diyor Cenab-ı Hak. Tavaf o da bir ibadettir. İşte hacda önemli bir rükün, e, haccın iki rüknünden bir tanesi Kabe'yi tavaf etmektir. Diğeri de Arafat'ta vakfeye durmaktır. Tavaf kainatın adeta e, ortak ibadetlerinden birisidir. Mesela ay dünyanın etrafında tavaf ediyor, dönüyor. Dünya güneşin etrafında tavaf ediyor, dönüyor.
Atomlar, bütün varlıklar atomlardan meydana gelmiş. Merkezde çekirdek var. Çekirdeğin etrafında elektronlar, onlar da bu şekilde dönüyorlar. Biz adeta e, Kabe'yi tavaf ederken kainatın bu genel ibadetini temsil de etmiş oluyoruz. Ve kainatı o şekilde tavaf ediyoruz. Kainattaki tavafa biz de iştirak etmiş oluyoruz. Öte yandan vel akifin, kendini ibadete verenler, gerçekten abd olanlar, abidane yaşayanlar, e bunlar da ayet-i kerimede dikkat çekiliyor. Bazı insanlarda bu özellik daha fazladır. Dünyevilik daha geri plandadır. Kendini ibadete vermiştir ve bu şekilde abidane bir hayat yaşamaktadır. Rükû, eğilmek, işte namazda belli bir şekildir malum, e, rüküye varmak ama aynı zamanda hakka boyun eğmek, bunu da ifade ediyor. Sücud, e, secdeye varmak, e, işte secde olmasaydı eğilmezdi o başlar. E, şairimiz Mehmet Akif'in dediği gibi insan e, Allah'ın huzurunda secdeye de varıyor. Normalde kimsenin huzurunda bir insan eğilmemeli ama Allah'ın huzurunda secdeye de varmalı. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Akrabu ma yekunul abd min rabbihi ve huve sacid. Kulun Rabbine en yakın olduğu zaman secdeye varmış olduğu zamandır. Ve izgâle İbrahimu, İbrahim şöyle demişti. Rabbic'al hâzâ belede, Ya Rabbi burayı e, mübarek bir belde kıl, beleden amine, emin bir belde kıl. Verzuk ehlehu mine's-semerati, ve buranın ehlini değişik semerelerle rızıklandır. Men amene minhum billahi vel yevmil ahir, onlardan Allah'a ve ahiret gününe iman edenlere e, sen rızık ver. Gale, Cenab-ı Hak şöyle buyurdu. Ve men kefara, kim inkar ederse fe umetti'uhu galile, ben onu dünyada bir miktar faydalandırırım. Sümme ettarruhu ila azabin nar, ve sonra onu cehennem azabına yaslarım ve cehennem cezasını ona çektiririm. Ve bi'sel masir, o ne kötü bir akibet, ne kötü bir varış yeridir. Burada e, Allahu Teala'nın Hazreti İbrahim'le alakalı e, bir başka durumu bize nazara veriliyor. İbrahim Aleyhisselam işte e, Kabe'yi bina ediyor. Cenab-ı Hakk'ın emriyle evvelinde oraya gelmiş. E, hanımı İsmail, hanımı e, Hacer'i ve oğlu İsmail'i oraya getirmiş. Oğlu İsmail o zaman daha çok küçük, e, süt emen bir bebek durumunda. Ve onları orada bırakıyor, oradan ayrılıyor.
Hanımı Hacer dehşet içinde, ey İbrahim diyor, bu çöl ortasında bizi nasıl bırakırsın? Ee, böyle nereye gidiyorsun diyor. İbrahim Aleyhisselam cevap vermiyor. Yola devam ediyor. Hazreti Hacer yine bu çölde bizi nasıl bırakırsın diyor. İbrahim Aleyhisselam yola devam ediyor. Sonunda Hazreti Hacer diyor ki, yoksa buraya bırakmanı Allah mı emretti? İbrahim Aleyhisselam evet diyor, buraya ben sizi Allah'ın emriyle bıraktım. Bunun üzerine Hazreti Hacer validemiz tam bir teslimiyetle Allah emrettiyse Allah bizi zayi etmez diyor. Ve e, ardından Hazreti İbrahim gittikten sonra etrafta su bulmak için Hazreti Hacer gidiyor geliyor. İşte e, Safa Merve arasında gidiş onun adeta bir sembolü gibi. Ve bu gidişin gelişlerin neticesinde bir ses duyuyor. O heyecanla e, ey ses sahibi sesini duyurdun kendine de göster diyor. Cebrail aleyhisselam görülüyor. Kanadıyla yere vurduğunda oradan zemzem çıkıyor. Zem onların dilinde dur demekmiş. Hazreti Hacer suyun böyle fışkırdığını görünce heyecanla dur dur anlamında zemzem diyor. Ve suyun o fışkırması duruyor ama kaynamaya devam ediyor. Ve böylece çölde en büyük nimet su, onlara su nimeti veriliyor. O kadar harika bir durum ki günümüze kadar bu su çölün ortasında kaybolmayan bir su ve ölçüldüğünde de su değerleri en güzel olan bir su, şifalı olan bir su. Günümüzde de bu su devam etmekte. İşte orada su olunca kuşlar da etraftan geliyor. Cürhüm kabilesinden bir grup etraftan geçerken bakıyorlar ki orada e, kuşlar e, havada dönüyorlar. Diyorlar ki burada kuşlar olduğuna göre su da var demektir. Ve bakıyorlar orada işte bir kadın e, kucağında çocuğu. E, orada suyu da bulunca e, daha güzel bir yeri nerede bulacağız deyip oraya yerleşme kararı alıyorlar. Ve böylece orası bir yerleşim alanı haline geliyor. Ve böylece Mekke kurulmuş oluyor. Bugün dünyanın kalbi hükmünde, merkezi hükmünde olan Mekke bu şekilde e, kuruluyor. Ve Hz. İbrahim'in bu ayette nazara verilen duası o şekilde gerçekleşiyor. Yani Rabbi Rabbi ic'al hâzâ beleden âmina. Ya Rabbi burayı emin bir belde kıl diyor. Böyle bir dua. Ve Kur'an-ı Kerim'de başka bir yerde vettine ve zeytun ve turisinin ve hâzel beledil emin.
Emin belde diye yine Mekke'den bahis vardır. Allahu Teala onun duasını kabul etmiştir. Etraftaki insanlar birbirini kırarken, birbirini öldürürken Mekke'de yaşayanlar emniyet içinde, güven içerisinde yaşayabilmişlerdir. Ve dolayısıyla buradaki Hazreti İbrahim'in duası makbul bir duadır. Cenab-ı Hak duasına icabet etmiştir. Ve e, burada yaşayanları değişik semerelerinle rızıklandır diyor. Çölün ortası, işte Cenab-ı Hak suyu ihsan etti. Suyun olduğu yerde hayat vardır. Suyun olduğu yerde değişik şeyler de yetiştirilir. Öte yandan günümüze bakan yönüyle değerlendirsek orada yaşayanlar şu anda petrolle de rızıklandırılmışlar. Fazla bir çalışmaları olmadığı halde petrolle çok rahat bir şekilde geçinip gidiyorlar. Yani sanki Hazreti İbrahim'in duasının bir bereketi orayı dünyanın bir numaralı petrol merkezi yapmış ve onlar şu anda da o petrol rızkıyla hayatlarını devam ettiriyorlar. Petrol bilinmezden önce Osmanlı Devleti zamanında İstanbul'dan sürre alayları, Anadolu'nun değişik yerlerinden böyle o günün şartlarına göre tır gibi adeta kervanlar şeklinde oralara yiyecek, içecek bunlar gönderiliyordu. Cenab-ı Hak oraya henüz daha gitmemiş olanlara, hacı olmamış olanlara gitmeyi nasip eylesin. Gidenlere de tekrar gitmeyi nasip eylesin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.